Alo Mertcan, önümden çekil oğlum. Bak sen o şey yap, bomba at, ben terlikle arkadan saldıracağım.
Okutay ne yapıyorsun sen burada? Birazdan öğretmen gelecek. Ne bu evin hali, minderleri, oyuncakları her yere dağıtmışsın sen.
Arkadan dolaştım. Arkadan dolaştım. Arkadan. Oğlum burnumun dibinde hissediyorum şu anda tam olarak. Aynen aynen, terliği fırlat. Lan!
Okutay! Kime sesleniyorum iki saattir ya?
Cici Su? Bana mı sesleniyorsun iki saattir?
Evet.
Hiçbir şey duymadım.
Öğretmen gelecek birazdan, ders yapacağız. Ne bu evin hali? Oyuncakları her yere dağıtmışsın, minderleri dağıtmışsın. Kalk topla. Ya kime diyorum?
Heh, topladım.
Ya Okutay bak yeni öğretmen gelecek diyorum. İlk önce tanışacağız yani. Bizi böyle dağınık çocuklar olarak tanımasın. Çalışkan çocuklarız biz. Kalk topla diyorum ya. Kime diyorum Okutay ya?
Öldüm Cicisu burada.
Nereye?
Yenildim. Yenildim. Yenildi, yendiler beni.
Geldi işte. Aa, öğretmenim.
Cicisu.
Sizin burada ne işiniz var?
Hoş bulduk çocuğum. Hoş bulduk. Babanızla konuştum. Size ders vermeye geldim. Özel ders bunlar.
Tamam öğretmenim.
Girebilirim herhalde içeri, değil mi?
E, tabii öğretmenim, buyurun. Özel dersi de mi bu verecek ya?
Düzelttim işte ya. Ah, arkaya bu. Öğretmen geç. Ah, oh.
Okutay, birazcık dikkatli olur musun çocuğum?
Öğretmenim sizin burada ne işiniz var? Bize başka öğretmen gelecek, ders verecek diye biliyorduk biz.
Başka öğretmen değil, evet ders vereceğim size ama ben vereceğim. Babanızı aradım dedim, bu çocukların özel derse ihtiyacı var dedim.
Normalde öğretemediğinizi özelde nasıl öğreteceksiniz?
Çocuğum, terbiyesizlik yapma lütfen. Evet, şimdi getirin bakalım kalem, kağıt.
Geldik öğretmenim.
Evet şimdi. Cicisu, sen çalışkan bir çocuksun biliyoruz ama Okutay ihtiyacı var özel derse, ek derse. O yüzden sana da göstereceğim çocuğum, sana da.
Tamam, ben de bu durumdan faydalanmak isterim öğretmenim.
Tabii ki, aferin çocuğum.
Geri kalma, sakın geri kalma.
Kalma. Senin gibi mi olayım?
Hmm.
Hey çocuklar, <laughs> evet başlayabiliriz.
Öğretmenim ben su içebilir miyim? Teşekkürler.
Ne ekleyeceğiz? Çocuğum Cicisu.
Efendim öğretmenim.
Hapşırınca elinizi bir saniye, nerede çocuğun peçete, kağıt falan bir şey yok mu bu evde? He?
Var öğretmenim, getireyim.
Yok mu?
Öğretmenim su içeri yılan bile dokunamazmış.
Çocuğum nasıl sürahiden kafana dikip mi içiyorsun? Böyle olur mu? Bu sürahiden bardağa dökeceksin, öyle içeceksin. Şimdi sen bunu ağzını değdiriyorsun, sonra kardeşin o sudan mı içiyor?
Yo, ben onun hiçbir şeyini içmem ki.
Bak. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz.
Ne olur iç.
Bekle bekle çocuğum. Önce bak hapşırıyorsun. Nasıl hapşırıyorsun? Hapşır. Bunu kapatıyorsun çocuğum. Al bakayım. Al. Hapşırırken Ağzınızı kapat. Bak bileziğimi de çıkar. Ağzınızı kapatsanız çok iyi olacak. Bak al çocuğum bunu.
<coughs> Pardon hocam.
Bu çocuklara dersten önce görgü kurallarını öğretmemiz lazım. Bana iki tane bardak getirir misin çocuğum? Hadi yürü bakalım yürü.
Sen getirsin.
Evet Okutay getirsin. Sen de hapşururken ne yapıyorsun çocuğum?
Burnumu kapatıyorum öğretmenim.
Burnunu ve ağzını peçeteyle kapatıyorsun, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Anlaştık.
Getirdim hocam bardakları.
Tamam çocuğum. Sürahi nerede?
Yerine götürdüm öğretmenim. Siz benden bardak istediniz.
Çocuğum sürahi de getirir misin?
Tamam.
Çabuk ol çocuğum. Çabuk çabuk koş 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 koş.
Öğretmenim okul anlayabildiğiniz üzere Okutay biraz geç anlıyor.
Yani anlıyor ama anlayacak. Şimdi öğreteceğim ben. Bak çocuğum, eğer susarsan sürahiyi kafana dikmiyorsun. Ne yapıyorsun? Tut bakayım bardağı. Böyle bardağa döküyorsun ve bardaktan içiyorsun.
Ya öğretmenim ya bana bu kadarcık su yetmiyor ki.
E tamam çocuğum, iç onu, ondan sonra bir daha doldurursun.
Ya o zaman da benim su içesim kalmıyor tekrar.
Çocuğum iki bardağı doldur, ikisini aynı anda böyle bitir onu, sonra bunu iç. Olur mu?
O zaman da babam kızıyor bulaşık çıkartıyorsun diye.
O zaman büyük bardak alın çocuğum. Evet, bunda anlaştığımıza göre Cicisu.
Efendim öğretmenim.
Çocuğum az önce ben geldiğimde hoş geldin demedin. Kapıda beni beklettin, içeri buyur etmedin. Şimdi birisi geldiği zaman ne diyoruz? Hoş geldin.
Hele kardeş geç otur.
Ya da niye geldin? Sen kimsin?
Hayırdır kardeş?
Kime baktın sen?
Niye geldin?
Hayır. Size de görünce şaşırdım dedim ya, burada ne işiniz var?
Ne alaka?
Hoş geldiniz. Evinize birisi geldiği zaman hoş geldiniz diyoruz. Mesela siz ikiniz tanışmıyorsunuz. İlk defa.
Ay bunu tanımamış olmayı çok isterdim öğretmenim.
Aa, sen, asıl beni seni tanıdığım güne.
Evet çocuklar, kalkın bakalım. Şimdi siz ikiniz tanışıyorsunuz. Nasıl tanışıyorsunuz? Bir gösterin bakayım bana.
Nerede tanışıyoruz hocam?
İşte bir ortamda karşılaştınız.
Tamam öğretmenim.
Evet. Başlayın.
Oo, yavaş olsana be!
Ya ne yapıyorsun be? Önüne baksın ya.
Ne biçim kayadan mısın sen?
Görmüyor musun sen? Nasıl bana çarpıyorsun ya?
Taş gibi.
Çok.
Kırıldı kırıldı hocam.
Çocuklar böyle mi tanışıyorsunuz siz biriyle?
Yürürken önüne baksın ya, omzuma düşürdü.
Ne alakası var be? Geldin koca vücudun dum diye çarptın benim burama.
Tamam çocuklar.
Hocam kırıldı galiba.
Çok acıyor.
Kırılmamıştır çocuğum. Şimdi bakın bir ortama geldiniz. Nasıl? Böyle tokalaşılır. Öbür elin çocuğum, öbür elin. Merhaba. Evet, nasıl diyoruz?
Merhaba.
Merhaba, ben dostum.
Evet. Çocuğum ismini söylesene.
Ha, e, Okutay.
Hı. Merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi tanışın bakayım.
Sen tanış bakalım.
Merhaba.
Çocuklar.
Öğretmenim kafamı koparıyordu ya.
Ka- ka- kafanı.
Yok ki olmayan şeyi nasıl koparır ya?
Çocuklar. Evet, bu el çapraz el.
Kunduz.
Geliyor, tokalaşıyorsunuz. Merhaba.
Ay elleri yapış yapış. Öğretmenim biliyor musunuz bunlar ne sürüngen, cama yapışıyor.
Öğretmenim benim annem onun da annesi bir kere.
Çocuklar, isminizi söyleyin.
Cicisu.
Çocuğum senin adın Cicisu mu?
Ha kendi adın mı?
Evet.
Okutay.
Cicisu.
Evet, tanıştınız. Harika. Aferin.
Şimdi?
Evet, şimdi dışarıdan misafir eve geldi. Ne yapıyoruz?
Ah gel. Ah.
Çocuğum bu nasıl? Cicisu ne yapıyoruz çocuğum?
Bir şey diyeceğim. Eteğimi böyle elbise gibi yaptım. Güzel olmuş mu ya?
Çok güzel olmuş çocuğum ama onu etek olarak kullansak daha iyi olur. Evet. Nasıl yapıyoruz Cicisu?
Neyi öğretmenim?
Misa- Misafir geldi.
Hoş geldi.
İçeri nasıl buyur ediyorsun?
İçeri gel.
Okutay, Cicisu.
Evet, şimdi çocuklar burası benim iş yerim.
Siz, burası bizim evimiz.
Bizim evimiz öğretmenim.
Ben aynı şeyi söyleyecektim.
<laughs>
Çocuklar örneğin burası benim iş yerim.
Heh.
Siz de geliyorsunuz dışarıdan. İlk defa geliyorsunuz. Gelin bakayım. Merhaba, hoş geldiniz.
Okutay.
Evet çocuğum, memnun oldum.
Cicisu.
Evet, buyurun oturun lütfen. Evet. Okutay neden yere oturdun çocuğum?
Buyurun oturun deyince burası daha bir rahat geldi bana.
Çocuğum koltuk var, koltuğa otursana.
Öğretmenim ben evde hep yerde oturuyorum.
Çocuğum koltuğa otursana.
Öğretmenim o sürüngen.
Şimdi içeri geldi oturdunuz. Sonra misafire sorulur. Bir şey ister misiniz? İçer misiniz?
Ben bir karışık pizza alabilir miyim lütfen?
Meyve suyu var mı? Meyve suyu var mı?
Üzerinde de lütfen şey olmasın, turşu istemiyorum.
Vişne de olur. Ben karışık da severim.
Yanında da milkshake istiyorum, çikolatalı olsun.
Ha, ama taze sıkılmış da daha güzel oluyormuş.
Teşekkürler. Ama şey kola da olur asissiz.
Ama çocuklar bu böyle olmaz. Yani böyle su olur. Yani hemen hazırlanabilecek bir şeyler öyle. Hani su içer misiniz? Kahve içer misiniz?
Ha.
Çay içer misiniz?
Ha.
Çay içeriz öğretmenim.
Tamam.
Kahvaltıda ben içiyorum açık çay. Üzerine soğuk su ekliyorum. Açık oluyor böyle.
Çünkü çocuk olduğun için sana paşa çayı yapıyorlar. Ben ki sert böyle demli çay içiyorum çünkü ben büyüdüm.
Sonra da ağzım yandı. Eee, acı bu diye bağırıyor öğretmenim.
Ya söyleme orasını ya.
Ay başım. Ee, çocuğum ver bakayım saatini. Aa, benim saatim dolmuş. Bugünlük bu kadar. E babanıza söylersiniz. Ben geldim. Zaten ararım. Ee, görüşürüz çocuklar. Görüşürüz.
Okutay.
Cicisu. Öğretmenim ama matematik görmedik, geometri yapmadık. Üçgeni, beşgeni göstermediniz. Dörtgeni, altıgeni göstermedi.
Ya kızım sus ya. O bütün gün okulda gösteriyor, bir de akşam bunu mu gösterecek bize ya?
Ama bize bunu göstermek için geldi. Şimdi biz ne yaptık? Niye geldi gitti?
Demek ki biz tam bir şeyleri görememişiz. Görgüsüz görmemişiz. Bize gösteriyor kadın, başka şeyler gösterdi.
Evet sen görgüsüzsün. Sen görme.
Oo, sen kendine bak. Çirkin çirkin giyiniyor bir de.
Sensin çikin be!
Kızım Cicisu nasıl oldun? Nasıl hissediyorsun şimdi kendini?
Baba. Çok hastayım baba.
Ay, ay kızım. Dur bakayım ya. Eyvah ateşin de yükseliyor yine.
Baba üşüyorum.
Kızım üstünü örtme. Aç üstünü, aç aç aç.
Üşüyorum baba.
Aç kızım üstünü, aç aç aç.
Hayır.
Gel şunu alnına koyalım gel.
Ben istemiyorum baba, çok soğuk baba.
Kızım bu senin ateşini düşürecek.
Aa, baba çok soğuk, istemiyorum baba.
Kızım ama onun alnında durması lazım ki ateşini düşürecek Cicisu.
Baba çok soğuk, istemiyorum baba.
Bak hemen sıcak oldu, görüyor musun? Tekrar bunu böyle suya sokalım. Sen ne yapıyorsun? Çekil, kardeşin hasta.
Baba yalandan yapıyor. Sen bunun yalanlarına inanıyor musun? Taş gibi bunda hiçbir şey yok bunda. Bu çok iyi durumda bu.
Okutay! Okutay!
Baba Okutay gitsin.
Okutay!
Hep yalancıktan yapıyor baba.
Okutay çekilir misin? Kardeşin hasta. Kardeşin hasta Okutay.
Bana ne değil yalan.
Oy benim uslu çocuğum. Uslu oğlum benim. Oy. Oy yerim ben seni.
Aa, baba üşüyorum çok.
Cicisu şu alnında dursun. Şimdi ben senin ateşine bakacağım Cicisu. Hemen ateşine bakacağım. Şöyle.
Koyalım mı?
Okutay ne yapıyorsun?
Çok üşüyormuş baba. Üzerine ağırlık koyun üstünü.
Okutay üstünü açmamız lazım. Aç.
Baba her yerim ağrıyor.
Şimdi bak. Şunu şöyle alacağız. Bunu böyle koyacağız. Bakalım kaçmış. Oo çok ateşi var, çok ateşi var. Aç üstünü.
Baba Ayşe ablanın videolarını izliyoruz ya, orada diyor bak, orada güle bakarken diyor ki açın üstünü diyor.
Evet evet aç.
Üstünü açın diyor.
Aç kardeşinin üstünü.
Açın üstünü diyor.
Aç kardeşinin üstünü.
Ona daha sonra diyor nefes yapın diyor. Oksijen yapın diyor. Şey olsun diyor iyicene.
Cicisu kızım aç şu üstünü bak ateşin var. Okutay bırak onları elinden.
Baba var ya hep yalan söylüyor okula gitmemek için.
Kızım iç bakayım şu suyu, iç bakalım, iç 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 iç. Al kızım iç.
İç kardeşim iç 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 kardeşim iç kardeşim iç iç iç.
Aferin, içir kardeşine, içir içir içir. Tamam çek, nefes alamıyor, çek.
Baba Okutay gitsin.
Okutay git bakayım sen odanda oyna.
Ya baba hep bu yalan söylüyor sana. Ya bunun neyine inanıyorsun? Okula gitmemek için tebeşir tozu yuttuk dün gece ezerken gördüm bunu.
Yapmaz benim kızım öyle şeyler. Okutay çekil bakayım oradan.
Hayır baba yapmadı.
Yine ateşini ölçeceğim. Yine ateşini ölçeceğim. Gel bakayım Cicisu. Şuraya şöyle koyalım. Hop. Oo, yine ateşi çıktı. Okutay. Okutay ne yapıyorsun sen orada? Okutay ne yapıyorsun?
Efendim baba.
Ne oldu şimdi sana?
Kardeşimden bana hastalık bulaştı.
Hadi oradan iki dakikada nereye?
Ay, donuyorum baba.
Git şu suyu değiştir bakayım, daha soğuk su getir. Bırak o havluyu. Bırak o havluyu. Hadi inanmıyorum sana. Götür şunu.
Niye kardeşime inandın, bana niye inanmıyorsun?
Hadi soğuk su getir çabuk, bak kardeşin ateşi artıyor.
Eee yalancı.
Sensin yalancı.
Cicisu üstünü örtme kızım. Ateşin var. Ateşin var, üstünü örtme. Cicisu al bunu. Oyna bakalım bak. Hadi biraz oyna. Birazcık modun değişsin Cicisu.
Bebek. Bebeğim.
Al işte getirdim sana böyle, böyle serinlettim seni böyle serinlettim değil mi baba?
Al bunu da. Bu Barbie ile de oyna. Aferin. Aa, öyle değil.
Soğuk su böyle bunu böyle böyle böyle.
Öyle değil. Peçeteyi batıracaksın. Öyle öyle yapacaksın.
Böyle mi? Peçeteye mi batırıyorum?
Okutay öyle değil.
Soğuk su. İstemiyorum.
Peçeteye batırıyorum baba.
Alnına koyacaksın sonra.
Sonra alnına böyle.
Okutay.
Öyle değil mi baba? Öyle öyle yapıyordun sen.
Okutay peçeteyi sık önce şöyle sık kardeşinin alnına koy bakayım.
Burada mı sıkıyorum böyle böyle?
Okutay.
Öyle değil mi? Baba.
Sırılsıklam yaptın çocuğu. Sil kardeşinin alnını. Sil. Havlu vardı az önce. Havlu nerede? Git getir havluyu. Banyo yaptırdın kıza.
Hasta olduğumu söyledi. Baba inanmadı bana.
Git getir havluyu bakayım çabuk. Cicisu kızım. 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 Uyudun mu? Ne yaptın kızım?
Baba.
Çocuk nefes alamayacak. Ne yapıyorsun Okutay?
Kuruluyorum baba.
Baba.
Efendim kızım.
Barbilerim. Bebeklerimi çok seviyorum.
Tabii seveceksin kızım, onları ben aldım sana. Uykun mu geldi senin?
Baba çok üşüyorum baba.
Eyvah, sayıklamaya başladı Cicisu. Tekrar ateşini ölçmeliyim. Okutay ver şunu bana, ne yapıyorsun?
Ney baba?
Oyuncak değil o, ver çabuk, kardeşinin ateşini ölçeceğim.
Ateşe buradan mı bakılıyor? Buradan mı bakılıyor? Buradan mı bakılıyor yoksa böyle mi bakılıyor? Baba nasıl bakılıyordu buna?
Okutay verir misin? Kardeşin ateşine bakınca öğrenirsin. Öyle değil.
Çok üşüyorum baba.
Ay tir tir titriyor. Eyvah.
Dört. Yanında da sıfır var baba, normal. Bir çok normal değil mi?
Evet, kırk derece ateş. Hemen kardeşini hastaneye götürmeliyiz.
Çok güzel.
Çabuk.
Bir, bir, bir bak.
Bak bak, hiç oralı değil. Kızım kalk. Kalk kızım, kalk kalk kalk.
İstemiyorum, doktora gitmeyeceğim.
Ateşi, ateşim var, hastaneye götüreceğiz. Gel kızım.
Sana doktor da cız yapacaklar.
Gel kızım. Hayır hayır, ben yanındayım. Ben yanındayım kızım.
Seni hemşireler alacak, şey yapacaklar biliyor musun sen?
Yürü kızım, yürü yürü. Okutay yürü, düş önüme çabuk. Kalk çabuk.
Baba dört ve bir, bir de yanında noktayla beş var. Bu doğru mu?
kırk bir buçuk mu senin ateşin?
Öyle mi oluyor?
Yürü, sana da bir doktor baksın. Hadi bakalım yürü.
Hayır ya, ben iyiyim, benim bir şeyim yok baba.
Senin de ateşin kafana vurdu galiba.
Vallahi bir şeyim yok benim baba.
Yürü. Yürü, sana da iğne yaptıralım.
Çok iyiyim ben.